Cody, Summer, Eddie. Bu tarafa. Eddie kurtarmaya geliyor.
Haydi bakalım, bismillah.
Yardım edin. Daha çok yüzgeç gücü lazım. Teşekkür ederim.
Herkes iyi mi?
Evet. Tam kepçenin üzerinde. Hepsi benim suçum. Senden korkmasaydım balina kuyruğum o dalgayı yaratmazdı.
Benden korktun mu? Ben de senden korktum.
Benden niye korktun ki?
Ben de aynısını sorabilirim.
Şey, sen çok büyüksün.
Sen daha büyüksün.
Ha? Dişlerin daha keskin.
Seninki kadar keskin.
Dedi. Hı. Beni buraya kadar getirdin neden? Burada da çıkı, çıkıt var anneciğim. Gel. Bir dakika, bir dakika verin. Hayır dedim ya anne. Anne bak. Aa, bunu sakın anne. Bunu yerden al.
Onu alabilirsin. Bu alttaki kağıda dokunma, tamam mı?
Hı hı.
Bu harika Summer. Kuzey yıldızına rahatlıkla yön bulmanın
Biraz bu tarafa gel. Şu uca otur mu?
Ama onu ben kutuya da kullanırım.
Bak Cody, bu sadece bir
Neyi?
Onu ben kutuya da kullanırım.
bilgisayar laboratuvarı.
Tamam, al kullan.
Müthiş.
Hmm. Geç açıyorum.
Ve kertenkeleliyim bu bebeğim. Yumba yumba kertenkele. Yumba yumba kertenkele.
Ya da oyunbaz tangosu. <laughs> Dans uygulamalarını severim ama bu gece yıldızlarla yön bulmayı öğrenecektiniz. Unuttunuz mu?
Biliyoruz. Sizi dinlememiz lazımdı. Sadece dikkatimiz dağıldı. Benim, benim dikkatim dağılmadı.
Ben, ben burada dikkati en az dağılan kişiyim. Oo, çok hızlı gösterdim dereotu oluyorum.
Çok yumuşak kızım. Gel hadi seni bek. Bak ben hazırlayana kadar dişini çizdin.
Eğlenmek harikadır ama ne zaman dinlemek gerektiğini bilmek de harikadır.
Özellikle de başka bir nokta olan Kuzey Yıldızı gibi önemli bir şey söz konusuyken.
Gel buraya. Gel buraya.
Tam olarak ona Scoopy'nin
Gelmezsen sana çocuk yudumu tamam geliyorum.
Bu doğru. Yıldızının yazlarını ısınıp soğudukça titreşir ve böylece parıldar.
Hı, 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 hı.
Hadi çocuklar, yıldızların tepesine çıkarak yön duyma becerilerinizi geliştirin.
Gel burada oyna. Orayı görmüyor kamera. Gel bebeğim. Hı, burada oyna.
Harika bir genç korucu görevi.
Uf anne geldim.
Orada meşhur kuru somonum sizi bekleyecek.
Tamam.
Ya da biraz yiyebiliriz.
Çok çıtırmış.
Hepsini sen de yiyeceksin. Ama hava kararıyor.
Kuzey Yıldızı daha iyi görünür.
Hmm.
Merak etmeyin. İhtiyar burnum somonun izini sürmemi sağlar.
Kutumuz.
Ve böylece hep doğru yöne doğru giderim.
Bu açık mı kullanacaksın?
Hı hı.
Ve sonunda yola ayrılır.
Ben de kapalı.
Hı hı.
Yolda bir çalı var.
Baba onu kullanacaktım da koyarak.
Kuru şimdi çatal lazım mı acaba?
Öyle mi?
Aa, ne tarafa gidelim?
Bak bu da
Bu da mı yastık?
En parlak yıldızı takip edin dediler. Yani ben ve takım yıldızı.
bu da bu da altında altında.
Çakal kaya oyulmaz. Tıpkı bir ayıya bakar gibiyim.
Kızım.
Bu tarafta.
Şimdi uyu, uyu, uyu.
Annemler Kuzey Yıldızı'nı takip edin dedi.
Tamam. Yani
Kuzey Yıldızı'nı göremiyorum. Yıldız gözlem tepesini bulmak için o lazım. Yani kayıp mı oldu?
bu dünyadaki en çirkin uyuma uyuma bunlar.
Kuzey Yıldızı Ruhlar Ormanı'nda bulacağız. Hadi, hadi.
Haydi ormanın dostları gelin ve ormanın dostları.
Aklımdan yumuşakmış ama hiç beğenmedim.
Haydi Kodi Summer.
Hadi Kodi. Sen yıldızı.
Ormanın dostları, ormanın dostları.
Ve kaplumbağaydı.
Haydi ormanın dostları gelin ve ormanın dostları, ormanın dostları hazır.
Evde ya yan yan.
Ee, Kuzey Yıldızı, bu sen misin? Seni bulmaya geldik ya.
Anne diyeyim biraz rahatlayayım.
Beni karanlıkta kaçırıyorsunuz.
Yan kızım
Karnım çok aç.
kendi yerimi.
Ee, aya olurdum. Babam başımı döndürüyor.
Geliyor.
Çok özür dilerim. Scoopy gökte olmayınca görünürden çıktı. Ona uzağa gitme dedim ama hiç laf dinlemiyor.
Hı.
Ah, Scoopy'nin aklı hep havada. Kaybolduğundan beri kuzey neresi bilmiyoruz.
Ruhlar Ormanı'nın yardımımıza ihtiyacı var. Scoopy'ni bulsak iyi olur. Umarım iyidir. Bu Scoop'tayız.
Evet, memeli, kuşgil, sürüngen.
Aa, onlar nedir?
Bilimsel isimleriniz tabii ki.
Ayı, şahin, kaplumbağa. Ah, bir gergedan kuzu. Şahane.
Merhaba, Scoopy.
Sanki aynaya bakıyor gibi.
Hani ben yapacaktım anneciğim.
Aktarmaya başladı sonunda.
Ne?
Onun dikkatini çekmemiz gerekiyor.
Sonunda aktarmaya başladı.
E bu, bu açarda bu neden yukarı?
İşte bundan bunu aktarıyor. Artık bu eski telefon olacak, bu yeni telefon olacak.
Ha doğru. Eee sana yatırma çat atacağım ben.
Artık mı attığın mesajlar buna gelecek otomatik olarak.
Ha. Anneme neden gelmiyor o zaman annemin telefonuna?
Annenin telefonu artık iPhone değil. O Android'ci oldu. Annen artık iOS'cu değil, Apple'cı değil.
Kepçeyle teşekkür almam gerekiyor.
O Android'ci.
Derken ben onunla hiç konuşmak istemiyorum.
Vatoz, ahtapot ve balina demeliydim. Çok memnun oldum.
Arkadaşlar çıkırdınız ya, artık bay bay demek istiyorum, keseyim.
Gökte sana ihtiyaç var.
Arkadaşlar tık yokmuş bunda. Biraz ıtı yapayım mı? Sen ne?
Hayır. Hayır.
Hayır, ıtı yap.
Bağlı değil ki.
Hayır değil mi?
Kameranın ayarını bozarsın sadece dokunarak.
Arkadaşlar kameranın ayağı var.
Burada kal.
Bunun adı neydi bu kameranın adı baba?
Sakın okyanusa girme.
Baba.
Efendim tatlım.
Kameranın adı neydi?
Tripod, kamera ayağı.
Evet. Arkadaşlar babam bana tripod aldı sundu. Annem bana doğru durup çekmiyordu. Bunu kullanacağım doğru baba. Bunu kullanacağım.
Tamam.
Bunu da.
Bunları şöyle ileri doğru iteyim.
Bunu kullanmayacağım.
Sen buraya oturabilirsin. Bu biraz uzun sürecek.
Arkadaşlar.
Gel.
Kızım için de ben.
Video kaydı devam ediyor mu?
Dağınık gibiydi.
Evet, yirmi dört dakika olmuş ve kayıt devam ediyor. Biraz uzun bir video oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar kusura.
Kurulum videosu oldu. Belki bu videoyu ikiye bölüp iki günde yayınlayabiliriz.
İki günde yayınlarım arkadaşlar, tamam mı?
Arkadaşlar kabul ederse. Ben bir kardeşine bakıp geleyim. Artık bu aktarma yapıyor.
Oldu mu?
Aa, evet tamam tamamdır.
Tamam.
Bir yıldız ruhuna asla inanmıyorum.
Işıltılı mercan, parlak yılan balıkları, havalı balık. Kataloglayacak çok şey var.
İyi misin sen? Hey, bırak.
Çok tuhaf. Hmm. Hesaplamalarıma göre ısı kaybediyorum. Bu da büyük olasılıkla kararmama neden olacak. Büyümeyeceğim.
Bu Scoopy'nin Hiç iyi değil. Ya da orman için. Herkesin ona ihtiyacı var. Scoopy, okyanustan hemen çıkman lazım.
Katılıyorum.
Yanlış yol. Geri dön. Olamaz.
Aa,
Arkadaşlar. Bay bay düğmesinin yerini biliyor musunuz?
burada sıkışıp kaldım.
Şimdi canım bay bay demek istiyor işte. Kayıtın bitmediği için ne yapayım arkadaşlar?
Okyanus bacaları çok ilginç.
Arkadaşlar onu botlayın da. Hmm.
Oh, gerisini biz hallederiz. Kuyruklar hazır.
Hmm.
Scoopy, çek kendini.
Evet.
Aktarım devam ediyor arkadaşlar.
Ama ben videoyu kapatmak istiyorum. Çok sıkıldım.
Başka bir şeyler yapmak ister misin? Boya kalemlerini vereyim mi?
Hayır, ben kutu yapmak istiyorum.
Bu videoyu kapatabiliriz artık. Bundan sonra aktarım devam edecek. Buraları çekmemize çok gerek yok. O zaman kapatıyorum.
Evet.
Vedalaş arkadaşlarımı.
Bu yoruma like atmayı unutmayın ve sakın ama sakın zile basmayı unutmayın. Woo.
Kapatıyorum.
Woo. Bye.